Son bir şans mı değil? Maç bitiyor. Şampiyon Amedspor. Şampiyon şampiyonluğunu ilan ediyor ve gözler on ikinci taraftarda. Bu şampiyonluğu en çok hak eden Amedspor taraftarında. Gözler Diyarbakır'da, şampiyon belli. Amedspor bayrağı sahaya geliyor. Menemenspor Amedspor maçında şampiyon belli. sıfır sıfırlık skorla Amedspor şampiyonluğunu ilan ediyor. Ve işte taraftar sahaya koşuyor. Amedspor iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört şampiyonu Amedspor yazdırıyor. Yıllardır beklenen an. Taraftar kendini tutamıyor. Bırakın tutamasın. Bu şampiyonluk Şeyhmus'a adanıyor. Efsane kaptan Şeyhmus için bu şampiyonluk sonuna kadar hak etti Amedspor. Şimdi biz duracağız. Biz susacağız ve taraftar konuşacak. Sonuna kadar hak edilmiş bir şampiyonluk. Mesut Bakkal hoca adını altın harflerle kazıdı bu şampiyonluğa. Ve işte taraftar sahada. Bırakın sahaya insinler çünkü bunu sonuna kadar hak etti Amedspor taraftarı. Yeşil, kırmızı, beyaz. Şu anda Diyarbakır, sadece Diyarbakır'da demeyeyim daha doğrusu. Doğu bölgesi yeşil, kırmızı, beyaza bürünüyor. Şu taraftarların heyecanına bakın. Kim burada olmak ister? Amedspor taraftarı. Sonuna kadar bunu hak eden taraftar bu görsel şöleni bizlere izletiyor.